Selamlar arkadaşlar. Hızlandırılmış eğitim dördüncü modül ders anlatımıyla devam ediyoruz. Eğitim araştırmaları ve Arge çalışmaları. Literatürde sıklıkla rastlanan sınıflandırmada bilimsel yöntemin aşamaları genel olarak şu şekilde açıklanmaktadır. Problemin fark edilmesi, problemin tanımlanması, çözüm önerilerinin tahmini, araştırma yönteminin geliştirilmesi, verilerin toplanması ve analizi, karar verme ve yorumlama. Bilimsel araştırma bir problem ile başlar. Problem çok geniş veya dar kapsamlı olmamalıdır. Daha önce cevaplanmış olmamalıdır. Araştırma problemini tanımlarken kullanılan başlıklar, giriş bilgisi, gelişme, bilgileri özetleme, problem durumuna işaret etme gibi sıralanabilir. Araştırma fikrinin kaynakları, günlük yaşam, uygulama, geçmiş araştırmalar ve kuramlardır. Alan yazın taramasına değinelim. Alan yazın taraması araştırma problemini sınırlandırmaya yardımcı olur. Araştırmanın önemini belirlemeye katkı sağlar, yöntemin geliştirilmesine katkı sağlar, yapılacak araştırmanın sonuçlarının yorumlanmasına yardımcı olur. Alan yazın taraması sürecinde temel amaç mümkün olduğunca birincil kaynaklara ulaşmaktır. Birincil kaynaklar ise araştırma raporları, tezler, araştırma makalelerinin yayınladığı dergiler, özgün kitaplar. İkinci kaynaklar ansiklopediler, çeşitli kaynaklardan üretilen kitaplar, derleme makaleleri. Evet, değişken tanımlama. Örneğin öğrencilerin genel akademik başarıları sosyoekonomik düzeylerine göre değişmekte midir şeklinde belirlediğimiz bir araştırma sorusu için genel akademik başarı öğrenciden öğrenciye değişim gösterecektir. Yine öğrencilerin sosyoekonomik düzeyleri de öğrenciden öğrenciye değişiklik gösterecektir. Bu durumda araştırma sorusunda yer alan bu kavramlar birer değişkendir. Değişkenin özelliği sayı ve miktar olarak açıklanabiliyorsa buna nicel değişken denir. Örneğin sınav puanı. Değişkeni sayısal olarak ifade edemiyor, sınıflandırıyorsak buna nitel değişken denir. Örneğin cinsiyet. Süreksiz değişkenler ölçülen özellikle ilgili sadece sınırlı sayıda değer alırken sürekli değişkenler iki ölçüm arasında sonsuz sayıda değer alabilirler. Örneğin medeni durum sadece bekar ve evli değerleri alabilir. Bu nedenle süreksizdir. Ancak bireyin yaşı sürekli değişkendir çünkü bireyin bu özelliği miktar olarak kesirli de gösterilebilir. Değişkenler neden sonuç ilişkisi içinde bulunuyorsa bu durumda bağımsız ve bağımlı değişken olarak sınıflandırılır. Bağımsız değişken etki eden, neden olan değişken, bağımlı değişken sonuç olarak ortaya çıkan değişkendir. Örneğin uzaktan ve yüz yüze öğrenim gören beşinci sınıf öğrencilerinin Türkçe dersi başarıları arasında bir fark var mıdır şeklinde ifade edilen araştırma sorusunu incelediğimizde Ortaya çıkan değişken öğrencilerin Türkçe dersi başarısıdır. Dolayısıyla başarı nicel, sürekli ve bağımlı değişkendir. Araştırmanın bağımsız değişkeni yani ders veriliş biçimidir. Ders veriliş biçimi aynı zamanda nitel ve süreksiz değişkendir. Hipotez, araştırmada test edilmek üzere oluşturulan ifadelerdir. Hipotez ifadeleri genellikle nicel araştırmalarda tercih edilmekle birlikte sosyal bilimler alanında alt amaçların yazılmasında ağırlıklı olarak araştırma sorusu kullanılmaktadır. Sayıltı, araştırmaya temel alınan ve doğruluğunun ispatlanmasına gerek duyulmadan kabul edilen önermelerdir. Sınırlılıklar, araştırmacının kontrol edemediği ancak araştırma sonuçlarını negatif olarak etkileyebileceğini düşündüğü noktalardır. Tanımlar bölümünde araştırma kapsamında pek fazla bilinmeyen veya yoruma açık olabilecek kavramlar tanımlanır. Derse geç kalan bir öğretmen iyi tanımlanmış bir probleme örnek olabilir. Bu örnekte istenen eylem birkaç nedenden dolayı gerçekleşememiştir. Ancak ilkokul dördüncü sınıf öğrencisi abisinden görerek proje yapmak istediğinde, nasıl proje konusunu bulacağını öğretmeniyle tartışmak istediğinde proje türleri, proje konusu bulma ile ilgili internetten, abisinden, öğretmeninden, arkadaşlarından birçok araştırma yapması gerekecektir. Bu örnekte problem sorgulama için sorulmuştur ve öğrencinin gelişim düzeyine göre iyi tanımlanmamış bir problem olarak sınıflandırılabilir. Yaratıcı bulma stratejilerine geçiyoruz. Temel ihtiyaçların araştırılması, kasıtlı sınırları olan bir problem alanı tanımlamak, probleme kasıtlı olarak farklı bakış açıları uygulamak, sorgulamayı bir problemin bağlamına ve paydaşlarına doğru genişletmek. Problemi tespit ederken yararlanabilecek araçlardan biri zihin haritası tekniğidir. Bir diğer araç ise yakınsak niyet beyanıdır. Yaratıcı problem bulmanın ilk aşaması karışıklık yani zorluk bulmaktır. Yaratıcı problem bulma hiyerarşisi ise problemi keşfetme, problem formülasyonu, problem oluşturma, problem betimleme ve problemi tanımlamadır. Etkili araştırma stratejileri. Arama motoru veri tabanındaki ögeleri arayan programdır. Portal ise diğer internet sitelerine bağlantıların genellikle alfabetik olarak listelendiği sitedir. Bilimsel dizinler, disiplin, konu veya yayın türüne göre düzenlenen dergi listeleridir. Evet, biraz teorik bilgilerle dolu bir kısma geçiyoruz. Örnekleme yöntemleri. Ben olabildiğince örnekler üzerinden anlatacağım. Seçkisiz örnekleme yöntemleri.
İlkokul öğretmenlerinin Web iki araçlarını kullanma düzeylerinin araştırıldığı bir çalışmada kodlanarak oluşturulan okul listesinden belirlenen sayıda okulun seçkisiz yani kura ile seçilmesi basit seçkisiz örneklemeye örnek olarak verilebilir. Tabakalı örnekleme, öğretmenlerin Web iki araçlarını kullanma düzeylerinin cinsiyete göre farklılık gösterip göstermediğini istelemek, incelemek istediğimizde cinsiyete göre dağılım önemli olacaktır. Bu durumda evreni cinsiyete göre tabakalara ayırdıktan sonra evrendeki ağırlıklarına göre seçim yapılabilir. Seçkisiz olmayan örnekleme yöntemleri. Sistematik örneklemede örneklem için birimler belli bir sistematik izlenerek seçilir. Uygun örnekleme zaman, para ve iş gücü açısından var olan sınırlılıklar nedeniyle örneklemin kolay ulaşılabilir ve uygulama yapılabilir birimlerden seçilmesidir. Amaçlı örnekleme, derinlemesine araştırma yapabilmek amacıyla çalışmanın amacı bağlamında bilgi açısından zengin durumların seçilmesidir. Ve nicel araştırmalara geçiyoruz. Gerçekliği araştırmacıdan bağımsız gören, kendi dışında olan gerçekliğin de nesnel olarak gözlenip, ölçülüp, analiz edilebileceğini kabul eden pozitivist görüş nicel araştırmaları tanımlamaktadır. Araştırmacının genelleme yapmak, tahminlerde bulunmak ve nedensellik ilişkisini açıklamak gibi amaçları vardır. Tarama araştırmaları bir konuya ilişkin var olan durumun fotoğrafını çekerek katılımcıların demografik özelliklerinin, görüşlerinin, yeterliliklerinin veya ilgi, beceri, yetenek, tutum ve benzeri özelliklerinin belirlendiği, genellikle diğer araştırmalara göre görece daha büyük örneklemler üzerinden yapılan araştırmalara tarama araştırmaları denir. Anlık tarama araştırmalarını belli bir zamanda mevcut durumun var olduğu şekliyle yapılır. Kesitsel araştırmalarda betimlenecek değişkenler bir seferde ölçülür. Boylamsal tarama araştırmalarında farklı zamanlarda yinelenen ölçümler yapılmaktadır. Korelasyonel araştırmalar, okul yöneticilerinin liderlik özellikleriyle öğretmenlerin stres düzeyleri arasındaki ilişkiyi belirlemek istediğimiz çalışma korelasyonel bir araştırmadır. Değişkenlere müdahale edilmemesi nedeniyle korelasyonel araştırmalar nedensel karşılaştırma araştırmalarına benzer. Nedensel karşılaştırma araştırmaları, buna da yine bir örnekle giriş yapalım. Hüseyin öğretmen üç farklı sınıfın kimya dersine girmektedir. Yaptığı sınav sonunda iki sınıfın hem ödev puanlarının hem de sınav sonuçlarının daha yüksek, diğer sınıfın ise daha düşük olduğunu görmüştür. Ortaya çıkan bu durumun nedenlerini araştırmak istemektedir. Bu çalışma nedensel karşılaştırma araştırmalarına örnektir. Evet, nicel araştırmalara devam ediyoruz. Deneysel araştırmalar Kısaca araştırmacı tarafından oluşturulan farkların bağımlı değişken üzerindeki etkisini test etmeye yönelik çalışmalardır. Temel amaç değişkenler arasında oluşturulan neden-sonuç ilişkisini test etmektir. Tek denekli araştırmalar, tek denekli araştırma sadece bir ya da çok az sayıda deneye ilişkin bulguların yorumlandığı yarı deneysel bir araştırma türüdür. Ve nitel araştırmalara geçiyoruz. Nitel araştırmaların tanımlanmasında bazı anahtar kelimeler vardır. Anlam, yorumlayıcı doğal yaklaşım ve dünyayı dönüştürme kabiliyeti. Nitel araştırmalar, psikolojik ölçümler ve sosyal olaylarla ilgili nicel araştırma yöntemlerine göre daha derinlemesine bilgi sağlar. Geleneksel araştırma yöntemleriyle ifade edilmesi zor olan sorulara cevap bulmak için gereklidir. Nitel araştırmaların nicel araştırmalara göre daha bilimsel veya daha iyi olduğu söylenemez. Her birinin kendi içinde avantajları ve dezavantajları, zayıf ve güçlü yönleri vardır. Nitel araştırmaların özelliklerini toparlayacak olursak, doğal ortam, temel araçlar olarak araştırmacı, doğrudan veri toplama, çoklu yöntemler, zengin betimlemeler, sürece yönelik, tümevarım ve tümden gelim veri analizi, araştırma desenlerinde esneklik, araştırmacının katılımcı rolü, yansıtıcılık ve bütüncül açıklama. Durum çalışması, kendi gerçekliği içinde çalışan ve içinde bulunan içerik arasındaki sınırların kesin hatlarıyla belirgin olmadığı bir veya daha fazla olayın, ortamın, programın, sosyal grubun veya diğer birbirine bağlı sistemlerin ve bunların derinlemesine incelendiği araştırma yöntemi olarak tanımlanmaktadır. Eylem araştırması ise bilimsel araştırma yönteminden daha çok mesleki gelişim modelidir. Fenomenolojik araştırmalar, amacı bireysel deneyimleri evrensel nitelikte açıklamaya çalışmaktadır. Örneğin mutluluk, yaşlanmaya katlama, küresel salgınla mücadele gibi. Yani fenomenolojik araştırmalar deyince deneyimler aklımıza gelmeli. Etnografi araştırmaları bir grubun davranışını doğrudan gözlemleme ve bu gözleme dayanarak bu gruba ilişkin betimleme olarak tanımlanmaktadır. Anlatı araştırmaları, insanların bir konuya veya duruma ilişkin deneyimlerini yaşamış oldukları hikayeler ile inceler. Karma araştırmalar, araştırmacıların nicel ve nitel yöntemlerin, yaklaşımların veya kavramların karışımlarını veya kombinasyonlarını tek bir araştırmada veya bir dizi araştırmada kullanması karma araştırmayı işaret eder. Ve bilimsel raporun bölümlerine geçiyoruz. Raporlaştırma sürecinde sosyal bilimler alanında ağırlıklı olarak Amerikan Psikoloji Derneği tarafından hazırlanan yazım kuralları kullanılmaktadır.
Giriş bölümünde çalışmanın problemi sunulur, tanıtılır. Yöntem bölümünde araştırmanın nasıl yürütüldüğüne ilişkin detaylar yer alır. Bulgular bölümünde toplanan verilerin analizine ilişkin istatistiksel sonuçlar özetlenir. Tartışma bölümünde özellikle çalışmanın soruları, hipotezleri ile ilgili değerlendirme ve yorumlar yapılır. Ekler, bir materyalin çalışmanın gövde kısmında detaylı olarak verilmesinin uygun olmayacağı ve dikkati dağıtacağı durumlarda oldukça yararlıdır. Yazar notu, her bir yazara ilişkin kuramsal bilginin, finansal desteğin, kaynağın belirtildiği çalışmaya destek veren meslektaşların belirtildiği bölümdür. Yazım kuralları, kelimeler satır sonunda kesinlikle bölünmemelidir. Sayfa numarası sayfanın sağ üst köşesine yerleştirilmelidir. A P A stilinin genel kurallarına göre on ve onun üzerindeki sayılar rakam ile, onun altındaki sayılar yazı ile ifade edilmelidir. Matematiksel ifadeler metin içinde belirtilirken okunaklı olabilmesi için her biri her bir ifadeden sonra boşluk bırakılmalıdır. Kaynak gösterimi, raporlaştırmada alan yazın taraması sürecinde ulaşılan ve çalışmada kullanılan kaynakların hem metin içinde gösterilmesi hem de metin içinde kullanılan kaynakların tam künyelerini gösterir bir kaynak listesi sunulması gerekir. Bu araştırmacının en temel sorumluluğudur. Kaynaklar ilk yazarın soyadına göre alfabetik sıraya konulur. Girişimcilik ve yenilikçilik. Girişimci, toplumun istek ve ihtiyaçlarını karşılamak için kaynakları bir araya getiren, bu ihtiyaçları yerine getiren, risk alan, yeni bir ürün veya hizmet üreten kişidir. Öğretmenlerin girişimci davranışları ise fırsatları tanıma, inisiyatif alma ve risk yönetimi, inovasyon, bir projeyi planlama ve yönetme yeteneği ve dış kaynak arayışı olarak sıralanabilir. Öğretmen girişimciliğinde bazı yetkinlik, davranış ve özellikler ise sosyal motivasyon, yenilikçilik, işbirliklilik, proaktif, fırsat odaklı, işinin farkında olan, bilgili, özverili, becerikli, risk toleranslı, vizyoner, kişisel gelişim odaklılıktır. Şimdiye kadar girişimcilikle ilgili ülkemizde neler yapılmış olabilir? Milli Eğitim Bakanlığı, Talim Terbiye Kurulu, Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu, Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve TÜBİTAK'ın çalışmaları bulunmaktadır. Eylem planında, Milli Eğitim Bakanlığı Stratejik Planı'nda, onuncu Kalkınma Planı'nda yer almıştır. KOSGEB tarafından Türkiye Girişimcilik Stratejisi ve Eylem Planı oluşturulmuştur. Yenilikçilik yani inovasyon, yenilik tek başına buluş veya arge değildir. Farklı ve orijinaldir. Yaşam kalitesini ve refah düzeyini artıran bir araçtır. Kullandıkça yaşamda değişiklik yaratır, çevreye uyum sağlamalıdır. Süreklidir, rekabet aracıdır, kültürle doğrudan ilintilidir. Problem çözme sürecidir. Çevreyle bütünleşmenin bir yoludur, yayılmacıdır. Teknolojik yenilikler, teknolojik olmayan ve Teknolojik olmayan yeniliklere göre daha hızlı benimsenmektedir. Yenilikler okulun içerisinde geliştirilebileceği gibi dışarıdan da alınabilir. Yenilikler okul içinden çıkıyorsa benimsenmesi daha kolay olacaktır. Çünkü kaynağına güvenmek kolay olacaktır. Rogers, yeniliğin kabulünde dört farklı insan bakış açısı olduğunu öne sürer. Yenilikçiler, çabuk benimseyenler, erken çoğunluk, geç çoğunluk ve yavaş ilerleyenler. Yeniliğin kabul edilmesi için karmaşıklık düzeyinin mevcut bilgi ve becerilerle uyumlu olması, benimsenmeden önce deneme imkanının olması ve sonuçlarının başkalarınca gözlemlenebilir olması beklenir. Sürekli kademeli yeniliğe otomobil endüstrisi, dinamik sürekli yeniliğe elektrikli arabalar, süreksiz radikal yeniliğe de faks makineleri, Google örnek verilebilir. Bir okulda inovasyonun varlığı şu başlıklarda aranmaktadır. Okul müdürünün desteği, yenilikçiliğin ödüllendirilmesi, gerekli yatırımların yapılması, sinerji, örgütsel merak, daha yakın ve işbirliğine açık bir yapı, özel sektör, S T K ile işbirliği, veli desteği gibi sıralanabilir. Davenport bir okulun inovasyon göstergeleri için üç unsura işaret etmektedir. Yönetim desteği, yenilikçi atmosfer ve inovasyon engelleri. Temel inovasyon göstergeleri ise anketlerle belirlenen belirli dönemlerde yapılan yenilik sayımları, patentler, patent başvuruları ve patent kullanım hakları satışı, bilimsel yayınlar, Ar-Ge harcamaları ve çalışmaları, araştırmacı sayılarıdır. Proje yönetimi. Proje, özgün bir ürün, hizmet veya sonucu yaratmak için yürütülen geçici bir girişimdir. Neden bir projeye ihtiyaç duyulur? Birden çok işletmenin ve çok kişinin işbirliği yapması gereken durumlarda, birbirinden farklı fakat birbiriyle ilişkili olan kişilerin görevlere ayrılmasında, ilk kez yapılacak olan işlerin planlama ve uygulamasında, belirli bir sürede belirtilmesi zorunlu işlerde projeye duyulan ihtiyaç artar ve önem kazanır. Projenin özellikleri: geçici, tanımlanmış bir başlangıç ve bitişi vardır. Girişim, çaba, özgün ürün, hizmet yani yeni ya da ek üretim kapasiteleri yaratır. Rutin yapıdan işlerden farklı olması gerekir. Proje yönetiminin faydaları, amaç ve hedeflere ne zaman ve nasıl ulaşılacağını önceden gösterir. Sürekli raporlama ihtiyacı minimuma iner. Zaman önceden belirlenir, maliyet önceden belirlenir, gerekli kaynaklar ortaya çıkar, kontrol sisteminin kurulmasını sağlar, görevlerin organizasyon şemasını gösterir, ekip üyelerinin proje süresi konusunda gelişmesini sağlar. Başarılı bir proje için paydaşları iyi belirlemek, ihtiyaçlarını tanımlamak, bu ihtiyaçları etkili bir şekilde yönetmeye çalışmak gerekir. Projenin fikir olarak doğmasından uygulamanın değerlendirilmesine ve kapanışına kadar geçen süre proje planlama süreci olarak adlandırılır.
Projenin fikir olarak doğuşundan planlanmasına, uygulanmasına, kontrolüne ve kapanışına kadar geçen aşamaların bütününe proje yaşam döngüsü denmektedir. Proje yaşam döngüsü başlangıç, planlama, uygulama, kontrol ve kapanış olmak üzere beş aşamadan oluşur. Her projenin kısıtlı bir zamanı, yani belli olan bir bitiş tarihi vardır. Bir ürün ya da hizmet ortaya çıkaran bir proje için zaman yönetilmesi gereken en önemli kısıtlamalıdır. Maliyet neredeyse tüm projeler için bir kısıtlamadır. Proje yönetimi sürecindeki temel faktörler olan kapsam, zaman ve bütçeye ilişkin ayrıntılar planlama aşamasında detaylı bir şekilde planlanır. Projenin başarılı olabilmesi için en önemli kriterlerden biri planlanan maliyetten sapmaların olmamasıdır. Çevrimiçi proje yönetim araçları. Çevrim içi proje yönetim araçları projeye ilişkin tüm dokümanların bir arada tutulmasını ve kolay erişimini sağlar. Bu dosyaların sürümlerinin takibi kolay olur. TÜBİTAK destekleri. TÜBİTAK projelerine başvurmadan önce proje yöneticisi, araştırmacı ve danışmanların özgeçmişleri ARBİS bilgileri doğrultusunda sistem tarafından otomatik olarak oluşturulması beklenmektedir. ARBİS, Türkiye'nin güncel araştırmacı veri tabanını oluşturmak amacıyla TÜBİTAK tarafından tasarlanan ve geliştirilen web tabanlı bir uygulamadır. TÜBİTAK destekleri dışında KOSGEB'in girişimcilik eğitimlerinden ve Ar-Ge, teknolojik üretim ve yerlileştirme desteklerinden yararlanılabilir. Ayrıca özellikle meslek liseleri için altyapı projeleriyle yirmi altı farklı kalkınma ajanslarından destek bulunabilir. Avrupa Birliği destekleri. Türkiye Ulusal Ajansı eğitim, gençlik ve spor alanlarındaki Avrupa Birliği yatırımlarını yürüterek kurum ve kuruluşlar için vatandaşlarımızın bu programlardan yararlanmasını sağlamayı amaçlar. Avrupa Birliği projeleri için akreditasyon daha sonra yapılacak olan projeler için kurumunuzun tanınırlığını sağlamak üzere belgelendirilmesidir. Fikri ve sınai haklar. Telif hakları veya fikri haklar olarak da bilinen fikri mülkiyet, edebiyat, sanat, müzik, mimari ve benzeri gibi eserler üzerinde sahip olunabilecek haklardır. Sınai mülkiyet, sanayide ve tarımdaki buluşların, yeniliklerin, yeni tasarımların ve özgün çalışmaların ilk uygulayıcıları adına ticaret alanında üretilen ve satılan malların üzerlerindeki üretici veya satıcının ayırt edilmesini sağlayacak işaretlerin sahipleri adına tescil edilmesini ve böylece ilk uygulayıcıların ürünü üretme ve satma hakkına belirli bir süre sahip olmalarını sağlayan gayrimaddi bir haktır. Fikri hakların içerisinde telif hakları vardır ve dört kategoriden oluşur. İlim ve edebiyat eserleri, musiki eserleri, güzel sanat eserleri, sinema eserleri.
Sınai mülkiyet hakları ise patent, marka, faydalı model ve tasarım gibi hakları kapsar. Fikri ve sınai hakların her ikisi de sürelidir. Her ikisinin de alınma, satılma, devredilme hakları mevcuttur. İki hakkın farklılıkları arasında fikri haklarda tescil edilmesine gerek yokken, sınai hakların Türkiye için Ankara'da bulunan Türk Patent ve Marka Kurumu'na, yurt dışı için P C T, E P C gibi kuruluşlara başvuru yapılması gerekir. Fikri hakların eser olma niteliği, estetik kaygısı varken sınai hakların sanayide kullanılabilir olma zorunluluğu vardır. Sınai haklar içerisinde yer alan patent, bir problemin teknik çözümü anlamına gelen buluş için istemler bazında gösteren bir teknik belgedir. Buluş, bir soruna teknik bir çözüm yolu gösteren bir fikirdir. Ülkemizden alınan patent ülkemiz için geçerlidir. Rüçhan hakkı başka bir ülkeden edinilen patente sahip olma belgesidir. Patentin yenilik, buluş basamağı, sanayiye uygulanabilirlik ve koruma süresi şeklinde dört özelliği vardır. Buluş basamağının olmadığı veya tekniğin bilinen durumunu aşması gibi bir zorunluluk bulunmayan durumlarda faydalı model olarak değerlendirilebilir ve faydalı model belgesi alınabilir. Faydalı model on yıl koruma hakkı sağlarken incelemeli patent yirmi yıl, incelemesiz patent ise yedi yıl koruma sağlar. Bununla beraber fikri haklar üreten kişinin yaşamı üzerine yetmiş yıl olarak belirlenmiştir. Yaratıcı ortaklık, Creative Commons lisansları tüm hakları saklıdır anlayışından bazı hakları saklıdır anlayışına bir kayıştır. Telif hakkı eserin doğmasıyla beraber ortaya çıkan bir haktır. Creative Commons bu hakka itiraz etmez ancak kullanılması, değiştirilmesi, karıştırılması veya ticari olarak kullanılmasının hakkındaki kararı eserin yaratıcısına bırakır. Eserin internet ortamındaki kullanım koşullarının eser sahibi tarafından belirlenmesini sağlayan açık lisanslar topluluğudur. Evet arkadaşlar, hızlandırılmış eğitim dördüncü dersimiz bitti. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.